Her iyilik bir tohumla başlar ve her tohum sevgiyle, kardeşlikle, paylaşmayla büyür. Deniz Feneri bin dokuz yüz doksan altıdan beri bu iyilik tohumlarını insanlığın kalbine ekiyor. iki bin on dört yılında Milli Eğitim Bakanlığımızla imzalanan protokolle başlayan İyilik Okulu projesi çocuklara ve gençlere bir yaşam biçimi olarak öğretmeyi hedefliyor. seksen bir ilde binlerce okulda yüz binlerce öğrenciyle buluştuk. Sınıflarda, okul bahçelerinde, konferans salonlarında. Öğrenciler kendi harçlıklarını biriktirerek iyiliğe dönüştürdü. Bir su kuyusu açıldı, bir mescit yapıldı, bir göz yeniden ışığa kavuştu. Bugüne kadar otuz biri bin şehit için bin su kuyusu projesi kapsamında olmak üzere toplam üç yüz otuz dört su kuyusu açıldı. Yüz binlerce insan temiz suyla buluşturuldu. dokuz bin beş yüz elli dört katarakt hastası yeniden ışığa kavuştu. Arakan'da on yedi konut, Suriye'nin İdlib bölgesinde on iki biriket ev, altı cami ve mescit, iki eğitim merkezi, iki Kur'an kursu inşa edildi. Tayland Patani'de on beş Temmuz Şehitleri İlkokulu ve bir kız öğrenci yurdu çocuklara umut oldu. Ve her biri öğrencilerimizin fedakarlıkları ve iyilikle attığı adımlar sayesinde gerçekleşti. İyilik Okulu yalnızca bir farkındalık projesi değil, bir yaşam biçimi. Her eğitim döneminde düzenlenen Okullar İyilikte Yarışıyor İyilik Projesi yarışmalarıyla öğrenciler kendi iyilik takımlarını kuruyor, iyilik düşünüyor, iyilik üretiyor. Yaşlılara yardım ediyor, çevreyi koruyor, arkadaşlarına umut oluyor. Her biri iyiliği yalnızca öğrenmiyor, yaşıyor ve yaşatıyor. Her yıl binlerce öğrenci bu yarışmalara katılıyor, öğretmen ve idareciler destek veriyor. Binlerce iyilik projesi geliştiriliyor, yüzlerce okul iyilik okulu ünvanı alıyor. İyilikler çoğalıyor, nesiller değişiyor. Bugün İyilik Okulu sayesinde yüz binlerce öğrenci bir başkasının mutluluğuna vesile olmanın huzurunu yaşıyor. Çünkü biz inanıyoruz ki bir çocuğun kalbine iyiliği yerleştirirsek bir nesli değiştiririz. Bir nesli değiştirirsek dünyayı iyiliğe dönüştürürüz. Deniz Feneri Derneği geleceğe iyilik tohumları ekiyor. Her tohum binlerce iyiliğe dönüşsün diye.
İyilik okulunda bir çatı altında, deniz feneri ışığında.